Merhaba arkadaşlar, sizlere derdimi gösterdim bugün. Bakın. Şöyle. Arkada da aynısı var. İçine birkaç tanesini tamamlayamadım ama bir şey olmaz. Aman anne gönderdim.
Yüksek.
Büyük tart. Abone olanlara gönderdim. Neyse derdime bakalım şimdi. İlk olarak bu sayfa var. Bu sayfa var. Gördüğünüz gibi futbollar, Minecraft, Brawl Stars. Bu sayfada da iyi futbolcular var. Böyle bir futbolcular var. Neyse diğer sayfa. Böyle futbolcular var. Böyle bir futbolcularımız var. Veya Beşiktaş'ta sanırım Fenerbahçe, Real Madrid oyuncularımız var. Paris'te var. Galatasaray'da. Böyle. Diğer sayfamız böyle. Diğer sayfamız, son sayfamız bu arkadaşlar. Şunları açayım. Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay.